Yarbaşçandır Kanyonu geçişimizde doğa ilginç oluşumlarını sınırsız olarak bize sunuyor. Debisi hayli güçlü görünen şelaleden düşen sular bembeyaz köpük gibi kıvırcık saç teli şeklinde büyük bir gürültü çıkararak haşmetini gösteriyor. Suları beyaz kristaller halinde uzun uzadıya döküldüğünde gelin tülüne benzerliği dikkat çekicidir. Net ve kaliteli bir çekim yapmak için doğanın kurallarına uyarak şelalenin dip tarafına ve kayanın mağara şeklindeki kısmına geçerek suyun önümüzden ve yandan düşüşünü başarıyla kayda aldık. Yüksek kanyon sarp kayalıkları arasında dar bölgeden geçen sular sıkıştığı için yüksek gürültü ve su debisine sahiptir. Şelale çok güzel bir yüzme sahası gölü oluşturmuş olup köpüklü sular demet halinde uzanarak gelin tülü oluşturuyor. Yarbaşçandır Kanyonu ve Antalya bölgesinin en eski formasyonu Paleozoik'tir. Kristalin gip, fillat, kalker ve mermerden oluşan bir Miosen formasyondur. Bu yapı deniz kökenli Miosen kalkerli, marn, spliki, kum taşı ve konglomera sedimentleridir. Yarbaşçandır Kanyonu ve Antalya Havzası'ndaki Miosenlerin üzeri yer yer travertenle örtülüdür. Bölgenin ova kısmındaki nehir yataklarında, vadi içlerinde genç kuaterner formasyonu bulunur. Yarbaşçandır Kanyonu ve Antalya Havzası çeşitli iklim, toprak ve topografya şartlarına sahip olduğundan bitki örtüsünde de çok çeşitlilik görülür. Kanyon havzasında topografya ve yükseltinin elverişli olması sebebiyle doğal bitki örtüsü olarak çok yıllık bitkiler vardır.